Bizleri yalnız bırakmadığınız için tekrar kulübüm adına, camiam adına, yönetim kurulu adına hepinize saygılarımı, sevgilerimi, şükranlarımı iletiyorum. Tabii önümüzdeki pazartesi günü 2020-2021 sezonumuz hayırlısıyla Balıkesirspor'umuzun kendi evinde oynayacağı Giresunspor'la başlayacak. Sizden istirhamımız tekrar birlik beraberlik içinde bizleri yalnız bırakmayarak Balıkesirspor'umuzu en güzel şekilde desteklerinizi canı gönülden ve yürekten yalnız bırakmayarak istiyoruz. Önümüzde zorlu bir süreç var. Zorlu bir serüven var. Hem mali açıdan hem spor kadro açımızdan çok zorlu bir süreçten geçeceğiz. İnşallah ama bunları hep birlikte, birlik beraberlik içinde hem Balıkesir spor olarak hem Balıkesir şehrimiz olarak birlik beraberlik içinde atlatacağımıza ben canı gönülden inanıyorum. Yönetim kurulu olarak da inanıyoruz. Hakkımızdan hayırlısı, Balıkesirspor'un için de hayırlısı olur inşallah. Yönetim kurulumuzla beraber istişare sonucunda basın mensuplarımızla maç öncesi bir birlik beraberlik içinde bir toplantı yapmamızı öngördük. Sizleri bu arada toplayarak bilgilendirme, sosyal medyada gerek bazı sorunlar var, bazı sorular var, bazı şeyler var. Onlarla alakalı da şeffaf bir şekilde cevaplar. Evet.
İlk soruyu ben sorayım o zaman.
Sorabilirsin.
Transfer tahtasında son durum nedir?
Buyurun.
Hazır İlhan da burada.
Evet. En çok merak edilen, en çok Balıkesir şehrimizde de, camiada da en çok merak edilen sorulardan bir tanesi. Transfer tahtası için gecesini gündüzümüze katarak Futbol Şube Sorumlu Başkanımız olmak üzere gece gündüz demeden şu anda çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ama önümüzdeki süreçte 4 haftalık bir sürecimiz var. Ama onunla alakalı geniş bir cevap olarak İlhan Aker Futbol Şube Sorumlu Başkanıma sözü veriyorum. Gerekli bir cevabı kendisi verirse daha iyi olur.
Şimdi herkesin bildiği gibi geçen sene bir dönemlik bir transfer izni alındı. Ondan sonra içeriye belli başlı oyuncular sokuldu. Ama bu oyuncuların mukavelesi birer yıllıktı. Bu oyuncuların çoğu ayrılmıştı takımımızdan.
Biz bu sene ne yaptık? Kendi özümüze döndürmek zorundayız. Kendi değerlerimizi kullanmak zorundayız ama altyapıdaki durum da biraz sıkıntılı olduğu için gelecek oyuncular ne kadar hazır değil. Ümit vaat ediyorlar, gelecek vaat ediyorlar ama daha tam şu an hazır değil. Bizim transfer tahtasını açmamız lazım. Hepinizin, bütün kamuoyunun, bütün Balıkesir'in de bildiği gibi, bizim de bildiğimiz gibi açıp buraya akıllı, mantıklı oyuncular sokmamız lazım. Bu konuda zaten UÇK'da görüştüğümüz oyuncuların %80-90'ından olumlu yok. Ama işin sonu maddiyata bağlı tabii ki. Bizim bütün şehri hareketlendirip bir akımdayız. Böyle bir ihtimal de var. Elimizdeki oyuncular geçen sene kontratı biten oyunculardan hocamızın da takdiriyle bazı oyuncuları içeriye kattık tekrar, takımımıza kattık. Ama UÇK konusunda büyük yol aldığımızı söyleyebilirim. Bu UÇK tamamen borçları kapatma değil, çok cüzi rakamlara, çok cüzi rakamlara, çünkü herkese belli bir oranda bir ödeme yapıp oyunculardan yine bir dönemlik bir transfer izni alacağız. Hani bunu başarmak adına da şehrin bizim daha da hareketlenmesi gerekiyor. Biz yönetim olarak bu işe gövdemizi, bütün vücudumuzu koyduk. Herkes bu iş için uğraşıyor. Ama anlaşırız yani 20-25